Koçero başladık mı?
Başladık. Başladık. Ne haber, iyi misin?
Her şey iyi abi, sağ ol.
Her şey yolunda abi. Güzel bir haftaydı herhalde.
Sıkıntı yok.
Değil mi? Bol puanlar falan.
Abi güzel güzel.
Havada uçtu puanlar.
yüz otuz üstü puanları gördük yani. Kadromuzda tabii Mensah olmadı, yoktu.
Aynen.
Skoda da yoktu. Ama Allah'a şükür.
Göztepe dörtleme, Galatasaray dörtleme. Zaten abi sekiz adam götürdü işi yani.
Evet. Götürdü. Aynen. Orada bir Saracchi beş puan aldım sadece. Onun dışında kadronun hepsi iş yaptı abi bir şekilde. Yani yüz otuzlarla bile ilk yüzü göremediysek düşün millet yüz seksen yüz doksanları almıştır.
Bu hafta evet bayağı oldu.
Bu hafta öyle oldu.
Ama en azından bol puanlı böyle güzel, zevkli bir hafta oldu abi.
İnşallah. Heh. Aynen abi. Şimdi o zaman kaçıncı hafta olduğunu bile unuttuğumuz herhalde yirmi bir.
Şu an yirmi bir aynı.
yirmi birinci hafta videosuyla asistanınız ekranlarında o zaman yeni haftanın videosu başlasın.
O ilk maçtan hemen başlayalım Koçero. Gençlerbirliği Trabzon. Yani Gençlerbirliği zaten kötü durumda biliyorsun abi. Baktım şimdi son üç maç on üç gol yemişler. Sadece bir gol atmışlar. Trabzon'da Abdullah Avcı yönetiminde ilk defa üç gol atmış on iki maç sonra. Kimler alınır ne dersin abi?
Abi şimdi öncelikle Gençler Birliği'nin hücum hattı gerçekten komple sakat. Şimdi C E O'nun oğlu, özür dilerim, çocuğu oldu. İzinli ülkesine gitti.
kırk gün kırk gece mi sürecek?
Ee,
Ne kadar sürecek ya? Adam ne kadar...
bilmiyorum daha dön-, benim bildiğim dönmedi daha. Yani dönse bir haberi olurdu. E, şey, Ayite ile Stancu da zaten sakat. Yani hücum hattı patlak. E, tek Kandiyaş'la o işler olmayacağı için Trabzon karşısında, ya Trabzon'un bir zaten clean sheet takımı olan Trabzon'un gol yememe olasılığı daha da artıyor böylece. Gençlerbirliği on dokuz maç oynamış, otuz sekiz tane gol yemiş. on dokuz tane gol atabilmiş. Yani terse çok iyi bir durum. Her maç iki tane yiyip her maç bir tane atabilmek. İşler biraz karışık orada. Yani Mustafa Kaplan Eye of the Tiger diye bir yazı yazmıştık geçen sene. Kaplan'ın gözü diye. E, Kaplan'ın Kaplan'ın herhalde gözü çıkabilir, e, bu hafta Trabzon galibiyetiyle. Ben Trabzon'dan defans kaleci öneririm her türlü. E, Ekuban öneririm. Nwakaeme öneririm. Dörtleme düşünülebilir. Bilmiyorum sen ne dersin?
O zaman abi Uğurcan son haftanın asist yapan ismi Serkan Asan, Nwakaeme ve Ekuban'la taslak kadromuzu oluşturmaya başlıyoruz abi. Dörtleme yapalım dedin. Direkt dörtleme yap.
Yo, üçleme de olur. Yani sen ka-, kafana göre Koçero. Yani
Yani Marlon'un zaten paramız yetmedi abi. Sonuçta daha ek bütçeler gelmedi. Yarın gelecek. Bu gece çekiyoruz biz daha e, sonuçlar açıklanmadı. Uğurcan, Marlon, Nwakaeme ve Ekuban'la Geçelim abi. Hemen Başakşehir Rize maçına. Yani ben çözemedim abi bu maçı. Bana çok zor geldi.
Özür dilerim, Nwakaeme dedin ama Trabzon'da öyle bir oyuncu yok.
Ha, Kame.
Yani
Pardon abi yanlış söyledim. Kame.
yok, Kame'de diye yok. Nwakaeme var. Nwakaeme demek istedin hiç.
Nwakaeme mi? He, ben Kame anlamış şeydi. Tamam.
Eyvallah. Başakşehir Rize. Buyur abi.
Yani abi ben bu maçı çözemedim vallahi. Ben sana bırakayım. Yani bir tek baktım Skoda attıkça atıyor. Son dokuz maç yedi gol iki asist. O kadar.
Hemen çözeyim mi sana?
Başka da bir şey çözemedim.
Hiç. Hiç uzatmadan çözeyim hemen maçı. Bak tek laf.
Hemen çöz.
Rize Spor, Rize Spor'da sekiz tane Covid'li var.
Uzak mıdır o?
Bitti.
He.
sekiz futbolcu.
Yani ama Başakşehir'de de kime güveneceğim bilmiyorum abi vallahi. Kime güvensek?
Abi,
Ben bu hafta Alexis'e Dembaba'yı aldım. Hiçbiri bir şey yapamadı. Visca zaten yok. İrfan Can ne bileyim eski formu yok.
abi Demba Ba alınır, Mert Günok alınır ya da bizim
Ama o sekiz futbolcu acaba ilk on bir mi? Yok işte bazen işte şeyleri falan da sayıyorlar ya. sekiz oyuncu mu yokmuş? Yani per, kulüp personeli değil.
sekiz tane futbolcu yok.
Ha.
Personel, yedi tane de personel.
<laughs> beş tane de yönetici.
<laughs> Gerçek söylüyorum. O yüzden bu hafta Başakşehir'e güvenilir. Başakşehir'den oyuncu alınır. E, dörtlenmez belki.
O zaman abi alalım. Aynen.
Demba Ba alınır bence. Mert Günok alınır. Hatta hatta bizim zamanımızın en ünlü çizgi filmlerinden Ninja Kaplumbağalar gibi Leonardo ile Rafael'i koyan, e, getiren sevgili Başakşehir yönetiminden biz artık bir Michelangelo <laughs> ya da bir Donatello hamlesi bekliyoruz. Ama bence Demba Ba kesin alınır bu e, şeyde. Bu Rize'nin bu kadar eksiğinde. Ha, biz alır mıyız ayrı ama önerelim. İsteyen alsın, isteyen almasın.
Eyvallah.
E, kararı seyircilerimize, takipçilerimize, sevenlerimize bırakalım. <laughs>
Koçeri o zaman Konya Antalya. Bilmiyorum bu maç da bana zor geldi. Ben abi bir Skubic'le geçtim yani.
Abi iyi yaptın abi. Aynen öyle. Antalya zaten dinlenip gelecek. Ersan Adem Gülüm cezalı.
Kendini de dinler yani güzel bir şekilde. Yani çünkü <laughs> o da ne yaptığı belli olmayan bir takım abi.
Aynen yani
Gidip böyle tersler. Bir Hamilton, bir Freddy. O kadar. Başka da hiçbir şey yok abi koca sezon boyunca.
garip olan şu, ilk dokuz maçta en az gol yiyen takımdı Konya. Son dokuz maçta da yirmi gol birden yedi. Yani son dokuz maçta devamlı gol yiyor. Kalesini golü kapatamıyor. Bir de üstüne Sehic geçen e, maç öncesi ısınırken sakatlandı. Şimdi Eray geçecek kaleye. Konyaspor bence gol yer. E, Skubic, evet Skubic'in evet asist ve gol özelliği yüzünden zaten bizim defans oyuncularımız şekilleniyor.
Hep yiyor zaten. Ama Skubic de bir asist yapar herhalde abi.
Skubic tamamdır Koçero.
Vallahi abi o zaman hemen Malatya Galatasaray maçına geçelim. Bilmiyorum Babel yine forvet oynayacak mı? Sen sakat ve cezalılar Ne diyorsun?
Abi Oğulcan yok. Diagne iki maç aldı yok. Falcao hepten yok. Yani Fa- Fatih Terim oraya gidip de Kerem Aktür Kerem'i koymazsa yine Babel başlar.
Yine Babel'i göreceğiz herhalde.
Ve bence de iş de yapar. E, out of position sonuçta. E, geçen yapamadı.
Geçen hafta çok pozisyona girdi. Kaçırdı.
Yani
Penaltıya acaba ne olacak? Belhanda mı atacak? Babel mi atacak?
abi Galatasaray'ın penaltıcısı Diagne ya da Falcao, olma, Falcao olmadığı müddetçe kesinlikle ve kesinlikle Belhanda'dır abi.
Yani biz Belhanda ve Babel'i öneriyoruz herhalde. Belhanda da çok formda sonuçta. Son üç hafta dört gol bir asist. Ama bir defans önermiyoruz herhalde değil mi Koçero?
Abi Malatya e,
Malatya'da yani sonuçta toparladı biraz yani. üç dört haftadır iyi oynuyor. Son iki hafta galibiyet.
hem Malatya öyle. Ya şimdi iki üç tane sebep var. Malatya kendi evinde her maç gol atmış. Gol atmadığı bir maç yok. E Galatasaray maçlarını sever. Eskisinden beri. E bir de Eyşan var orada. Adem Büyük. Bir Eyşanlık yapabilir eski takımına. O sebeple ya çok böyle oyuncu şeyine girdabına bulaşmadan ya Belhanda ya Babel gibi böyle tek tercihlerle bu maç geçilebilir bence.
Eyvallah. Bir sonraki maçımız Denizli Karagümrük. Yani benim direkt yani bu kadar bizi yatırmasına rağmen yine Rodallega geliyor abi. Bakıyorum son hafta, son on hafta sekiz gol bir asist. Maç başına üç nokta bir şut atıyor. Bu konuda ligin lideri. Ama öte yandan Denizli kendi sahasında en az gol atan ekipmiş. dört golle kendi sahasında en az gol atan ekip. Bilmiyorum abi, ne dersin?
Abi şunu diyorum ben,
Yine Rodallega'yı alalım mı bu kadar şeye rağmen?
ya ben Karagümrük tarafındayım burada kesinlikle. Denizli ya gerçekten hem yönetim hem futbolcu hem teknik direktör bitmiş durumda. Ama gönlümde senin Rodallega ile barışmanı istediği için e, gönlü evet, aynen ya kalbime taş basa basa Endao'dan vazgeçiyorum.
Evet, belki sadece onun için böyle bir barış çubuğu mu? Ama o çabuk.
O yüzden Rodallega tercihini sen, senin onaylıyorum.
Borini'ye ne dersin bilmiyorum. Penaltı da attı bugün. Yani Biglia'nın yokluğunda. Son iki hafta gol asist üretiyor.
Abi Karagümrük ya Karagümrük bugün için bir referans değil çünkü Beşiktaş olağanüstü bir maç çıkardı. Hani rekor pasla Süper Lig'in rekorunu kırıp işte topa sahip olmayla, kaçırdığı gollerle, gol pozisyonlarıyla Beşiktaş resmen bu cümleyi kurmak şampiyon, yani şampiyon takım gibi oynadı.
Şampiyonluk adayı gibi oynuyor ya artık.
Yani rakipsiz bir takım gibi oynadı.
Bence de.
Hatta yani yaklaşık sekiz sene sonra kardeşin beni aradı cep telefonundan. Dedi abi şampiyonuz dedi.
Bilgin mi?
Ee, böyle yani Bilgin'in ben sesini duyduysam e, demek ki Beşiktaş gerçekten şampiyonluk adayı artık.
<laughs>
Onu hissettim ben Bilgin'in e, telefonda ismini gördüğüm zaman.
Yani o üç maç üst üste e, galibiyet gelince hemen şu tezahürat başlıyordu ya bizde, hatırlıyor musun? Oley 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 şampiyon.
<laughs> Aynen.
Ya böyle beş altı pas üst üste yapılınca falan.
Evet.
Şu an o modda zaten o.
Aynen öyle.
Yani
Ama takım gerçekten iyiydi yani. Ee, vallahi bir direkt öyle bir baskılı başladık ki yani.
yani Sergen Yalçın konusunda e, yanılanlardan bir tanesi. Futbolculuk hayatını bilen biri olarak yani ilk çıktığı maçı hatırlıyorum doksanlı yılların başında. Kariyerinin son maçını da hatırlıyorum. Hayatıma gelmiş geçmiş gördüğüm en yetenekli adamdır. Hacı'yı da seyrettim önümde, tribünde. Alex'i de seyrettim. Kusura bakmasınlar.
Mesut'u da seyredeceksin şimdi falan.
Mesut'u da seyredeceğim kesinlikle ama ben bu kadar yani nasıl diyeyim yetenek başka bir şey doğuştan. Alex'le Hacı Sergen'in e, benim yani benim gözümde Alex ya Sergen yetişemez onlara başarı bakımından, kupa bakımından, gol asist bakımından, aklınıza ne gelirse yani istikrar bakımından ama Sergen'in yeteneklerine de bence o ikisi Türkiye Ligi için bahsediyoruz, ulaşamayacaktır. Yani benim gözümde şöyle bir görüntü var. Ee, Sergen tam kapının önünde, tam kapalı altta bir topu almıştı ve önüne tam tamına dört tane futbolcu gelmişti. Ben o rahatlığı bir tek üniversite sınavını kazandığım zaman hatırlıyorum kendim için. O adam orada dört futbolcu arasında yani o kadar rahattı ki ve dört tane futbolcu önündeydi ve o ya o kadar rahat bir pası ya da çalım yaptı ki e, yani Tuğba hala anlatırken tüylerim diken diken oluyor.
Kendimden örnek veriyorum. Rahat rahat mı geçti?
E, ben yanıldım Sergen konusunda, diyordum ki gamsızlık, işte istikrar sorunu falan ama Sergen şaşırttı yani. Sadece ben değil tüm futbol kamuoyunu. Beşiktaş hani ağır taşmış, biz altında kaldık. <laughs> Sözün özü Beşiktaş'a güvenilir, Beşiktaş'tan adam alınır. O yüzden Karagümrük bir referans değildir bu maç için. E, Rodallega tercihini abi çok güzel çevirdim. E, katılıyorum abi.
Abi o zaman dokunmuşken Beşiktaş maçına direkt gelelim. Ne diyorsun? Kimler rota ya birileri rotasyona girecek herhalde. Çünkü ya iki, iki buçuk, üç gün sonra maç var. Yani bilmiyorum, Ersin Aboubakar girmez herhalde değil mi?
Abi
Onlar da mı girer yoksa?
abi girmez, girmeyecek gibi duruyor. Yani şöyle bir durum var. E, Seço'yla de demin konuştuk başka bir <laughs> videoda. Şöyle yani bugün de mesela çıkartmadı. dört sıfır oldu maç. Aboubakar'ı çıkartmadı. Annesi vefat etti.
Evet, o da ilginç.
Geldi. İlk maçtan oynattı. Yani garip yani bu adam bence evet yani bence bu ligin e, kaderini değiştiren bir adam Aboubakar bu sene.
Larin de doksan oynadı bugün.
Gerçekten yani olağanüstü bir sezon geçiriyor. Bence karakter olarak da çok sevilen, yani lider değil dikkat edersen Beşiktaş'ın lideri Aboubakar değil. Ama çok sevilen yani rakipleri tarafından da Fatih Terim'e geçen hafta önlem aldıran bir adam. Yani Fatih Terim gibi bir adama Aboubakar'lı cümleler kurdurdu Aboubakar. Ee, Yani bunda tabii alt gizli özne Sergen Yalçın'dır da neyse. Bu sebeple Aboubakar'ın ben ilk yazılıp tahtaya esami listesine sonra on futbolcu yazılacağını ve Aboubakar'ın yine bir rotasyona girmeyeceğini, gitmeyeceğini düşünüyorum.
Bence de abi, aynen.
Aynı şekilde Ersin'den de bahsediyorum ama bu iki oyuncu dışında Beşiktaş'tan herkes rotasyona girer. Vida, Montero, e, Rozier.
Seninle konuştuk ya, Mensah bile girebilir dedin değil mi? İki gol attı bugün.
Heh. Bir de bu, bu hafta özel galiba e, bilmiyorum ne kadar doğrudur. Rıdvan da girmez. Rıdvan ilk on bir çıkar. Çünkü N'Sakala'nın şimdi dedikodudur. Fazla da hani bunu aslında dillendirmek lazım ama Beşiktaş bir Covid açıkladı.
Hı, o olabilir mi?
İs, isim vermeden Güven Yalçın'la en, N'Sakala şeyde yoktu. Bugün kadroda yoktu. Güven Yalçın geçen hafta da yoktu. Yani geçen hafta dedim, üç gün önce de yoktu gerçi. Ama bu üç gün içinde açıklandı ve üç gün içinde açıklandıktan sonra N'Sakala bu kadroya giremedi. Benim tahminim Rıdvan ilk on bir.
Hı.
Hani biz de ha, biz de Beşiktaş gibi belirtmemiş olduk Covid'nin kim olduğunu.
Ondan dolayı, N'Sakala'dan dolayı. <laughs> E, o zaman Koçero kadromuza sadece Aboubakar'ı alıyoruz. Diğer oyuncular rotasyona girebilir düşüncesiyle ve onu da kaptanımız yapıyoruz değil mi abi?
<laughs> Evet abi. Bir
Peki Göztepe'den Halil Zul biz koymadık ama koyanlar mutlaka çıkacaktır herhalde.
abi be, abi Göz, Beşiktaş bu kadar formdayken Göztepe'den bir adam almak zul o gelir. <laughs> Yani bence.
<laughs> Zul gelir.
Zul gelir. Yani tabii ki e, ya Beşiktaş bu kadar formdayken bunu Beşiktaş karşısı karşıya almak biraz zor, riskli. Ama tabii ki sürpriz deneyen için Halil iki gol, e, bir asist değil mi abi? yirmi puan. Zul iki maçtır atıyor.
Aynen.
Süper. N D I Şerif, kasabanın şerifi gibi o da atmaya başladı. Düşünülür ama ben almam. Bilmiyorum, alana eyvallah.
Hemen Antep Hatay maçına geçelim. Koçero bilmiyorum. Yani tabii ki herkesin aklına gelen iki oyuncu Maxim Boupendza karşılıklı. Bilmiyorum. Biz bir tek Maxim'i aldık herhalde ama Boupendza da yine de formda. Bu hafta golünü attı. Direkten döndü. Maçın sonundaki şutu.
Abi alınır. Boupendza da alınır. Çünkü Djilobodji de yok. Şimdi o bir geçiş dönemi üç beş ikiden çıkacaklar mı? Yeni teknik direktör ne olacak? Ne bitecek? Durumlar biraz garip. Yani o Hatay ya da Boupendza o gol kralı. E bir boşluk bulur o Antep şeyinde, defansında.
Bu arada Maxim'in bir, pardon abi sözünü kesiyorum da, Maxim'in bir sakatlığı var mı Koçero?
Antep
Bir o maçı izliyorduk, bir o maçı.
Mirallas.
E çıktı ya elli yedide.
Mirallas otuz
Neden çıktığını da anlayamadım. Bir döndük kaçırmışız. Oyundan çıkmış.
Abi Mira, Mirallas otuz yedi, otuzuncu dakikada çıktı, sakatlanarak çıktı.
Ha, o sakatlandı ama Maxim elli yedide çıktı. Göremedim ben orayı.
Maxim yok. Maxim'le ilgili bugün yerel gazetelerin hepsine baktım abi, hiçbir sıkıntı yok ama Mirallas'ta da yokmuş bu arada.
Hmm.
Mirallas da oynayacak diye bekleniyor.
Hmm.
E, korkulan olmadı diye
O zaman taktik icabı çıkardılar yani.
ya şeyde ağrısı olmuş Mirallas'ın, o yüzden çıkmış. Korkulan olmamış. Ama Maxim herhalde e, çok kötü bir maç çıkardı diye oyundan alındı. Yani herhangi bir sakatlık yok.
Eyvallah. Koçero sıradaki maçımız Kasımpaşa Sivas. Bilmiyorum ne dersin? Max Gradel devam ediyor. Son yedi maç üç gol beş asist. beş maçtır gol asist üretiyor.
Abi, abi sü- süper bir e, oyuncu. Yani her takıma olması gereken. Fransa kariyeri zaten az çok belliydi. Yani Sivasspor'da böyle bir güzellik var. Mesela şu anda da Pato ismi geçiyor. İşte Cicinho'ları, Roberto Carlos'ları seyrettik orada. Çok garip böyle dünya yıldızları geliyor. Onlardan bir tanesi de aslında Max Gradel. Yani neden orada olduğunu anlayamadığımız bir <laughs> İç Anadolu şehrinde e, bir harika bir oyuncu seyrediyoruz aslında. Bugün de Fenerbahçe karşısında asistini yaptı. Valla Sivas'la keyfine varsınlar Max Gradel'in. Keşke hani kendi takımımızda olsa. Ben Max Gradel'i her kadroma alırım. Bu haftada olacağı gibi. Ama biz alır mıyız, almaz mıyız? Ona sen karar ver koçum.
Kasımpaşa'da Thiel'in bilmiyorum ne diyorsun? O da hareketli gözüküyor. Yani önerebiliriz belki.
Bugün erken çıktı bildiğim kadarıyla. kırk altıda galiba çıktı. Öneririz de abi Kasımpaşa'da Kasımpaşa'nın iki yakası bir araya gelmiyor. Yani böyle bir orada bir şiraze kaydı gibime geliyor. Ee,
Burada biz o zaman Sivas'ı galibiyete yakın görüyoruz herhalde değil mi abi?
yani evet, Sivas da Fenerbahçe karşısında da e, oldukça iyiydi. Yani çünkü golde kaçırdılar. E, Sivas e, artık deplasmanın da fazla bir önemi olmadı ki. Üç büyüklerden sonra bu arada deplasmanın en başarılı takım Sivasspor. Bir deplasman takımı yani. Yani aldığı o hücum oyuncuların hepsi aslında kontrata ya da geçiş oyununa çok da uygun adamlar. Ben Sivas tarafındayım Koçero. Herhalde sen de öylesindir diye umuyorum.
Eyvallah. Aynen abi. Kahin'de de Sivas'ı seçeceğiz. Son iki maçımız e, yani ikisi de e, haftanın en banko maçları.
Favori.
Alanya Ankaragücü'yle başlıyoruz. E, Ankaragücü ligin deplasmanda en başarısız ekibi. Alanya'da Beşiktaş'tan sonra kendi evinde en az gol yiyen ekip. Sadece beş gol yemiş abi. Yani benim aklıma o yüzden Marafona Kolker geldi. Yani clean sheet beklentisi olarak. Bilmiyorum.
Katılıyorum abi sana. Kesinlikle Bakasetas da tabii ki kadrolarda mutlaka olmalı.
Bakasetas tabii ki zaten herkesin olacağı aday.
altı gol iki asiste ulaştı sanıyorum. Penaltıları da atıyor.
Deplasmanda da attı bugün. Genelde hep evde atıyordu ya.
Evet aynen. Bu garip oldu. Uzun zaman sonra Bakasetas'ı deplasmanda aldım. Beni de yani yüzümü kara çıkarmadı sağ olsun. on puanı attı cebe. Abi Alanya'ya güvenilir, dörtlenir bence rahat rahat. Yani Ankaragücü'nde bu arada son dört
Dördüncü adam kim? Babacar mı alınır diyorsun? Kim olabilir?
Abi Babacar olabilir, e, şey olabilir, e, Davidson olabilir. E, yani eğer clean sheet'e gerçekten
Bugün Barreiro başladı ama Efecan sakat mıydı abi? Efecan neydi ya geçen hafta?
Efecan sakat mıydı? Efecan sakattı abi, evet. Şey oynamadı.
Ha, sakattı değil mi?
Bu kadroda da yoktu. Efecan yok. Onun dışında abi şey kim bir, bir Zavellas da zaten kırmızı kart cezalısı. Hani üçlenir, dörtlenir. Bakasetas, Marafona, Kolker, e, Babacar bence İdeal dörtlü gibi duruyor. Davidson ve Barreiro o eski şeylerinde değiller. Sezon başlangıçlarındaki o olağanüstü performanslarında değiller. E, Efecan da yokken herhalde en ideal dörtlü bu olur abi bence.
Abi hemen son maçımıza geçiyoruz. Yani birkaç dakika kaldı. Yani yönetmen de oradan uyarıyor Bekir arkadaşımız. Fenerbahçe Kayseri. Koçero ne diyorsun? Bu sene böyle bir altı gol atma trendi var. <laughs> Bilmiyorum, olabilir mi ya?
Abi yine dörtlenir.
Dörtlenir.
Ya yine dörtlenir. Caner olur, Pelkas olur, Samatta olur, Thiam olur. Kesinlikle. Üçlenir, dörtlenir. Fenerbahçe tarafındayız. Bilmiyorum sen ne diyorsun?
Valencia'da bilmiyorum penaltı atma avantajıyla belki böyle Samatta'nın belki biraz önüne geçti mi bilmiyorum.
Tabii ki.
Kay- Kayseri'de herhalde Ali Bek de yok. Listeye baktım da komple eksikler listesine.
Evet abi. altı hafta boyunca oynamayacak.
E zaten ligin en az gol atan takımı abi. on dört golle. E, Ali Bek de yok. Yani belki bir clean sheet bile gelebilir.
Sangare, Altay, Caner.
Caner başlar mı acaba?
Kesinlikle abi.
Bugün niye başlamadı?
Abi art garip. Bende vardı mesela Caner. Patlayan e, ender oyuncularından kadromda. Allah'tan yedekten geldi. Caner bu sefer başlar. Fenerbahçe Caner'siz e, bir oyunla bence çok fazla da kazanamayacağını düşünüyorum. Ama Caner orta yapmayan bir Caner'le Fenerbahçe şampiyonluk adayıdır rahatlıkla. Caner'i kazanması lazım. Nasıl ki Sosa'yı kazanması gerektiği gibi. Caner'li bir orta yapmadan bir oyun planı üzerinden Fenerbahçe'nin ilerlemesi lazım abi. Bence Caner ilk on bir başlayacaktır.
Koçero bütün maçları bitirdik. Şimdi son olarak ekrana da e, kadromuz yansıyacak abi. E,
Gelsin abi. Sen, sen say abi kadromuz güzelce.
ben hızlıca sayayım. Kalecimiz Uğurcan, yedeği Marafona, defansımız Serkan Asan, Sangare, Skubic, yedeğimiz Kolker, orta sahamızda Belhanda, Bakasetas, Nwakaeme, Maxim ve Pelkas yedeğimiz. Forvet'te de Aboubakar Kaptan, Ekuban, Rodallega ve yedeğimiz de Valencia. İnşallah yine böyle yüz yirmi yüz otuz puanların e, ulaşıldığı bir hafta olur.
İnşallah. O zaman Koçero bir son olarak bir değişiklik olsun.
Ne diyelim Koçero?
Bence bu sefer de sen kapat abi.
Değişiklik olsun. Vallahi ne desem düşünemedim, <laughs> bulamadım. Koçero, herkese güzel bir hafta sonu dileyelim.
Düşünemedim. Çok güzel.
Bol puanlar dileyelim abi.
O zaman el sallayalım Koçero. Haftaya görüşmek üzere.
Asist Analiz ekranlarından herkese sevgiler.